Ben Nesim Koç, Hatay Antakya'dan, Melekli köyünden üreticiyim. Burada depremde yaşadığımız afetleri gördünüz gözünüzde, şahit oldunuz. Büyük bir afet. Çok şükür Allah'a can kaybımız yok. Mal kaybımız oldu. Onu da Cenab-ı Allah bir şekilde bize yardım eder. İnşallah altından kalkarız. Devletimiz sağ olsun, inşallah bize yardımcı olur. Gözünüzde gördünüz, fay hattının tamamı neresi buradan patlamış. Korku dolu bir gün yaşadık. Anlatılmaz. Allah kimseye yaşatmasın böyle bir felaketi. Zor bir gün. Şu anki durumumuz işte gördüğünüz depolarımızın hali, ahırımızın halini gördünüz. Atıl durumda. Zaten bizim artık devletimiz bize yardım etmezse bizim bunun altından kalkılma şansımız yok. Bakanlıktan ilçe tarım müdürlüklerinden gelip inceleme yaptılar. Rapor tuttular. İşte hasta tespitleri yapıldı. Ama daha bize dönüş yapılmadı. Yıkık diye zaten E-Devlet'te baktığımızda yıkık görünüyor. Ama daha şimdiye kadar daha bir şey görmedik. İşte görüyorsunuz buranın dolgu yapılması lazım. Yok, şu an için burası ekilmez. Diğer araziler işte şu anda biliyorsunuz bizde mısır sezonu başladı. Mısır ekimine başlamamız gerekiyor. İşte önümüzdeki ayın 10'undan itibaren pamuk üretimi başlıyor. Yok, bir kısım araziyi ekemeyeceğiz. Devlet su işleri araziyi gördü. Asil temizlendiğinde. Araziyi gördünüz göçükler içinde. Yani bize büyük iş makineleri gelmezse, düzelmezse traktör malumunuz geçmez buraya. Buraya giren traktör buradan bir daha geri çıkma şansı yok. Bu kadar göçüklerin altında. Bazı yerlerde 2 metre, 3 metre genişlik görüyorsunuz, 5-6 metreyi bulmuş. Yani bu sene bazı arazilerin ekme şansımız yok. İnşallah devlet bize gelip bu arazileri düzeltmemize yardım eder. Söylediler ama daha arazilerle ilgili daha bir gelişme olmadı. Depremden kaç gün sonra geldiler? Bir hafta 10 gün sonra geldiler tespite. Biliyorsunuz malum şehir komple yıkık olduğu için her yere yetişmek mümkün değil. Çünkü bir anda bütün şehir yok oldu. Gelip incelediler. Farklı işte Çevre Şehircilik Bakanlığı geldi. Artı ilçe tarım, il tarım müdürlüklerinden geldi. Büyükşehir belediyelerinden dışarıdan gelip incelediler. Burayı görmeyen kalmadı diye düşünüyorum. Bütün derdimiz devletimizden, devlet büyüklerimizden bir elin uzatılması. Biz şu anda buradaki bu araziye 23 kişi bakıyoruz. El bakıyor yani bunların geçimini sağlamak zorundayım. Ekip biçmesek olmaz. Ben bıraksam bu şehri, öbürü bıraksa, terk edilse yani ülke nasıl kalkınacak? Üretmek zorundayız. Sonuçta hayatta kalanlar hayatını idame ettirmek zorunda. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olur inşallah. Hayat devam ediyor. Başka bir şansımız yok. Söylendi ama daha bir destek alamadık. Tarım Bakanımızın işte bizim gübre mazot desteği var.
ödenmesi gerekiyor. Onu ödediler bize. Daha herhangi bir destek almadık. Eşyaları korumak için burayı gördünüz. Burası şehrin dışında sapa bir yer. İşte biz burada her gün iki kişi sırayla, kardeşlerimden biri sırayla nöbet tutarak sabaha kadar eşyalarımızı, ekipmanlarımızı korumak zorundayız. Çünkü ilk başta Hatay'da bayağı yağmalar oldu. Ama biz burada çok şükür biz ayakta olduğumuz için öyle bir şeye fırsat vermedik. Malımızı korumaya devam ediyoruz. Sonuçta bu ülke hepimizin ülkesi. Hepimizin üretmesi gerekiyor. Ben üretmezsem, öbür üretmezse bu halk ne yiyecek, ne içecek? Üretim yapmak zorundayız. Başka bir şansımız yok. Ya yetkililerden bize destek olmaları, bu arazilerin düzeltilmesi için bize yardımcı olmaları lazım. İşte bizim bu çiftliğin halini benim kendi imkanlarımla gördünüz. Bana nereden bakarsanız burada 2000 araç dolgu yapsa dolduramaz. Benim bunu zaten 2000 araçlık bugün yapmaya kalksam bana 2 milyon patlar. Zaten hiçbir şansım yok. Bırak diğer inşaat giderlerini. Devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Bu ahırımın inşaatı için, hayvancılığa geri devam etmem için ben daha önce burada süt besiciliği yapıyordum. Süt üretimi yapmam gerekiyor. Et üretmem gerekiyor. Vatandaşların yiyebilmesi için, benim yemem için, hayatımı sürdürebilmem için. Benim ayrıca ben şahsım altı nüfusum. 4 çocuğum var. Hanım, ben 6, annem, babam, kardeşlerimle beraber biz burada 23 kişi yaşıyoruz burada şu anda. Bir kısmı şehirde yaşıyorduk. Şehir malum bitti. Şehirde kardeşimin iş yerleri vardı. İş yerleri de yıkıldı. Depo, dükkan mı dersin, evler yıkıldı. Şu anda çadırda hayatımızı idame ediyoruz. Çok şükür. Allah'tan gelene binlerce şükür. Ama bu hayatı sürdürmek zorundayız. Devlet bize ne kadar yardımcı olursa, bütün çiftçilere, bütün halka bu kadar bizim için daha iyi olur. Halk en azından biraz yaramıza melhem olur. Ülkeyi kalkındırmak amacıyla, üretim yapma amacıyla ülke açısından, bizim açımızdan daha iyi olur. Yani bir yardımlar bir yere kadar. Şimdi Allah razı olsun gelen yardımlardan, vatandaşlarımızdan, hayırsever sahiplerinden binlerce kere razı olsun. Ama yine bizim sonuçta kendi ayaklarımızın üstünde durmamız gerekiyor. Ayaklarımızın üstünde durmamız için bize devletin desteklerini ihmal etmemesi lazım. Yani özellikle deprem bölgelerindeki illere depremin etkilediği şeylerin yaraları sarması için devlet öncelik sağlaması lazım bizler için. Ayakta durabilmemiz için. Danamız burada işte gördünüz ahırın durumunu. Göçük altında kaldı. 6. gün çıkarabildik kendi imkanlarımızla. Çünkü zaten iş makinelerinin o anda girme şansları yoktu. O burada fay hattının patlamasından dolayı, burada herhalde çıkan gazdan dolayı öyle tahmin ediyoruz. Bizim kurbanlık bir danamız var. 600 kilo civarında gelir canlı ağırlığı. O da kör oldu maalesef.
Takdiri ilahi. Şu anda işte hayvanı biz kendi imkanlarımızla yeme çekiyoruz. Yem yedirmek görmüyor. Suyu önüne götürüyoruz. Bu şekilde hayvanın hayatını idame ettirmeye çalışıyoruz. Veteriner çağıramadık. Çünkü şu anda Hatay'da kimi veteriner bulabileceğimizi yok. Yani herkes ya bir can derdinde ya bir göçük altında. Gelip işte burada ilçe tarımdan gelen arkadaşlar bir rapor tuttular. Kaç tane hayvan sayısı olduğunu belirttiler. Tabii o anda ilçe tarımdan gelen içinde veteriner var mı yok mu onu bilemem şimdi. Çünkü çok kişi gönüllü veyahut da devletimizin atadığı memurlar şehir dışından geldi malumunuz. Yani buradan değil, çünkü bizim buradaki çok kişi enkazdan veyahut da depremden hayatını kaybeden yakınları oldu. Onlara bir şey diyemiyorsun. Burada olmaları mümkün değil.